Müşteri ilişkileri yönetimi kavramının bir işletme için, bir kurum için başlangıç noktası müşterileriyle kurduğu iletişimdir. İlk programdan hatırlayacağınız üzere müşteri ilişkileri yönetimini şöyle tanımlamıştık. İşletmelerin müşterilerle olan ilişkilerinde müşteri tatmini ve mutluluğu sağlamasını, müşterilerle stratejik ilişkiler kurabilmesini ve kurduğu ilişkileri yönetmesini amaçlayan ve bunu yaparken de teknolojiden yararlanan yönetim stratejisine müşteri ilişkileri yönetimi denir. Mutlu müşteriler, satın alımlar yaptıkları işletmelerle mutluluk verici iletişimler kurabilen müşterilerdir. İletişim nedir? Kavram üzerine farklı tanımlar mevcuttur. Gelin birlikte bu tanımlardan birkaç tanesine göz atalım. İletişim, düşüncenin sözel olarak karşılıklı değiş tokuşudur. Duyguların, düşüncelerin, bilgi ve becerilerin aktarılma sürecidir. İnsanın olduğu her yerde, kişiler, gruplar ve türler arasında karşılıklı gerçekleşen mesajların değiş tokuşu yani mesaj aktarılma sürecidir. Mesajların aktarılması süreci sözlü, sözsüz ya da yazılı olabilir. Mağazadan içeri girmiş bir müşteri için iletişim süreci mağazaya girmeden hemen önce başlar. Mağazanın ismi, markası, yazılı iletişim, vitrin tasarımı, kullanılan renkler, içeride alışveriş yapan diğer müşteriler, sözsüz iletişim unsurları olarak iletişim sürecinin bir parçasıdır. Ardından çalışanın hoş geldiniz demesi sözlü iletişim sürecini başlatır. Sesin özelliği, tonlama, yükseklik gibi özellikler, iletişim sürecinde anlam üretme araçları olurlar. Bu programda kullanılacak anahtar kavramlarsa iletişim, etkili dinleme, telefonla iletişim, iletişim süreci, sözsüz iletişim, sözlü iletişim ve iletişim ögeleri olarak sıralanabilir. Bu program izlendikten sonra iletişim nedir? İletişim araçları nelerdir? Ve müşterilerle iletişim kurulurken iletişim araçları en doğru nasıl kullanılabilir? Sorularına cevap bulabileceksiniz.
İnsanın olduğu her yerde kişiler, gruplar ve türler arasında karşılıklı gerçekleşen mesajların değiş tokuşu yani mesaj aktarılma süreci olarak tanımladığımız iletişim kavramının önce süreç yönünü ele alalım.
İletişim üç öğenin varlığını gerektirir. Bu öğeler, birincisi kaynak ya da gönderici, ikincisi mesaj ya da ileti, üçüncüsü alıcı ya da hedeften oluşur. İletişimin başlangıç noktası kaynaktır. İletileri yaratan kişi, küme, örgüt ya da aygıt kaynak olarak adlandırılır. Mesaj, herhangi bir yerde, bir biçimde açığa vurulan bir dizi sözcük ya da imgeyi tanımlar. Mesaj verilmek istenilen ileti gönderilene alıcı denir. Alıcı, konum itibariyle tek bir kişi, kişiler, kurum ya da bir örgüt olabilir. Bu üç öğeye 4 kanal ve 5 gürültü olmak üzere 2 öğe daha eklenebilir. Kanal, iletiyi aktarabilecek hale dönüştüren teknik ya da fiziksel nesnedir. Sesimiz, radyo, gazete ve televizyon bir kanaldır. Gürültü, kaynağın amaçladığı iletiyi bozan, alıcının iletiyi kaynağın almasını istediği biçimde almasına müdahale eden her şeydir. Kaynağın gönderdiği iletiyi alıcının almasına engel olan gürültü üç farklı türde olabilir. Fiziksel gürültü, iletinin fiziksel iletimine müdahale eder. Örneğin yan tezgahta satış yapan satıcının bağırışları, uçakta yüksek sesle çalışan havalandırma iletinin aktarılmasına engel olan örneklerdendir. Psikolojik gürültü ise kaynak ve alıcıda bilginin alım ve işlenme süreçlerinde bozulmalara yol açan tarafgirlik ve ön yargıları içerir. Psikolojik bir müdahale biçimidir. Örneğin pembe sevmeyen bir müşteriye pembe bir gömlek satmaya çalışan bir satış elemanı psikolojik gürültüyle yüzleşmek zorunda kalır. Anlamsal gürültü de göndericinin amaçladığı anlamları alıcının kavrayamaması nedeniyle yaşanır. Örneğin bir Çin restoranında çalışan, daha önce portakallı ördek yememiş bir müşteriye bu yemeği anlatmakta hayli zorlanabilir. Gündelik hayatımızda sıklıkla söz ettiğimiz iletişim olgusu temel alınan ölçütlere göre farklı biçimlerde sınıflandırılabilir. Örneğin iletişimi bir toplumsal ilişkiler sistemi olarak ele alırsak, kişiler arası, grup, örgüt ve toplumlar arası iletişim başlıkları altında incelenir. Grup ilişkilerinin yapısına göre yatay ve dikey iletişim, kullanılan kodlara göre sözlü, sözsüz ve yazılı iletişim, zaman ve mekan boyutlarında yüz yüze ve uzaktan iletişim başlıklarına ayrılabilir. İki ya da daha çok kişinin bir araya gelerek veya bir takım araçlar yoluyla gerçekleştirdikleri iletişime kişiler arası iletişim denir. Yüz yüze, telefonla, mektupla, e-postayla veya internet aracılığıyla gerçekleştirilebilir. Bir iletişimin kişiler arası olabilmesi için katılımcılar arasında tek yönlü değil, karşılıklı mesaj alışverişi olmalıdır.
Sözlü iletişim konuşma dili olarak da adlandırılır. Her dil onu kullanan kişinin dünya görüşüne, yaşantı ve deneyimlerine bağlı olarak kişiye özgü bir özellik içerir. İletişim geri alınamaz. Bir kez söylenen artık söylenmemiş sayılamaz. Yalnızca değiştirilebilir. Müşterilerle sözlü iletişimde dikkat edilmesi gereken bazı unsurlar vardır. Örneğin müşteri yanımıza geldiğinde ona bir karşılama sözcüğü söyleyebiliriz. Bu sözcükler hoş geldiniz, iyi günler, günaydın olabilir. Müşteri eğer çok genç değilse böyle karşılama sözcüklerini efendimle birleştirerek kullanmak mümkündür. Müşteriyle iletişim kurarken her zaman ürün kelimesini kullanmak daha iyi bir etki bırakacaktır. Konuşmayı basitleştiren magazin sözcüklerinden kaçınmak iletişim kalitesini yükseltir. Ablacım, birader gibi fazlasıyla samimi sözcükleri kesinlikle kullanmamak gerekir. İş hayatının temel başarı göstergelerinden biri yazılı iletişimde başarılı olabilmektir. Müşteriye gönderilen mektup, verilen teklif, sözleşme taslağı düzgün düzenlenmiş ve yazılmış olmalıdır. Yazılı iletişim materyallerinde yapılan bir yanlış işletmeyi doğrudan bağlar. Örneğin fiyat teklifindeki yanlış işletmeyi müşteriye karşı sorumlu tutar. Rapor, bilgi notu, memorandum, broşür, el kitabı, duyuru, sözleşme, istek veya şikayet yanıtı, konusu ne olursa olsun yazılı olarak iletilecek her belgede iki noktaya dikkat edilmesi gerekir. İletilmesi gerekli her türlü bilgi, okuyanın yeniden sorular sormasına, açıklama istemesine en az sebep verecek şekilde yazılmış olmalıdır. Ve yazılı belge gereksiz her türlü sözcük kalabalığından uzak olmalıdır. Yazılı iletişim insanlar arası ilişkilerde ve iletişimde hem bağlayıcı hem de güven sağlayıcı bir özelliğe sahiptir. Müşterilerle iletişimde yararlanılabilecek yazılı iletişim araçlarını şu şekilde sıralayabiliriz. E-mail, SMS, fax, mektuplar ve hatırlatma notları, faturalar, basılı reklamlar, kullanım kılavuzları, logolar ve fiyat etiketleri. Ve elbette ki sosyal medyanın hayatımıza böylesine girdiği günümüzde işletmelerin, kurumların, markaların sosyal medya hesaplarından atılan tweetler de yazılı iletişimin birer parçasıdır. Kişiler arası iletişimde sözsüz iletişimin hayli önemli işlevleri vardır. Çünkü sözsüz iletişim yoluyla bir takım anlamlar iletilebilmektedir. Ve sözsüz iletişim sözlü iletişimi destekler. Akılcılığına katkıda bulunur. Yakamıza taktığımız rozetle mesleğimizi, çalıştığımız kurumu, tuttuğumuz takımı ya da kaşımızı kaldırarak bir görüşü onaylamadığımızı, gözlerimizi kısarak anlatılan konuyu anlamaya çalıştığımızı ifade edebiliriz. Örneğin saatimiz sadece kolumuza taktığımız bir saat değildir. Çok daha fazlasıdır. Saatimiz zevkimizi, nasıl biri olduğumuzu veya sosyal statümüzü anlatabilir.
Müşteri ilişkileri konusunda etkin olmak isteyen bir çalışan sadece sözel iletişimi değil, sözlü olmayan iletişim kodlarını da çözmeye çalışır. Beden dilimiz sözlü olarak anlattıklarımızı destekler. Sakin bir müşterinin beden diliyle öfkeden köpürmüş bir müşterinin beden dili farklı olur. İletişim sürecinde konuşan kişi karşısındakinin söylediklerini anlayıp anlamadığını ya da sıkılıp sıkılmadığını onun davranışlarına bakarak tahmin etmeye çalışır. Ek olarak bedenimizde olan ve bize anlatması için birer araç olarak kullandıklarımız da anlam üretme ve iletişim sürecinde anlatılanları destekler ve akılda kalıcılığına yardımcı olur. Saat örneğimize geri dönersek, kolunda hayli teknolojik bir saat bulunan bir müşterinin satın alacağı konut içi akıllı sistemler konusunda kavrayışının daha güçlü olacağını çıkarmak mümkün olabilir. Böyle bir müşteriye temel özellikler yerine akıllı sistemin en karmaşık ancak en cazip yönlerini anlatmak gerekebilir. Müşterilerle iletişim sürecinde yaşanan sorunların büyük bir kısmı etkili dinlememekten kaynaklanan iletişimsizliktir. Etkili dinleme, karşınızdaki kişinin düşüncelerini, ihtiyaçlarını, kaygılarını işitmek ve anlamaktır. Müşteri ilişkilerinde dinlemekten çok konuşmanın gerekli olduğu gibi yanlış bir inanç vardır. Konuşmak kadar dinlemenin iletişimin ikna ediciliğini arttırdığı unutulmamalıdır. Dinlemeyi etkileyen engelleri şöyle sıralamak mümkündür. Fiziksel engeller. Etkili iletişimin ön koşullarından biri fiziksel ortamın uygunluğudur. Daha önce detaylandırdığımız gürültü kavramında fiziksel gürültünün örneklerini vermiştik. Dilden veya dilin kullanımından kaynaklanan engeller. Bir satış elemanının seçtiği sözcükler, telaffuz şekli veya aksanı etkili iletişimi zorlaştırabilir. Kullanılan teknik veya mesleki terimler, yabancı dilden sözcükler, kısaltmalarla anlatılan ürünlerin özellikleri anlaşılamayabilir. Psikolojik engeller, etkili iletişimi engelleyen faktörler arasında belki de en önemli olanları psikolojik engellerdir. Ön yargılı olmak, anlatılan anlamı engelleyen tavırlar, konuşma arzusunun olmaması, odaklanamama ve farklı beklentilere sahip olmak olarak sınırlanabilir. İletişim engellerini aşmak yöneticilerin üzerinde önemli durması gereken bir konudur. İşinde başarılı olmak isteyen ve müşteri ilişkileri alanında çalışanlar için sıraladığımız iletişim engel alanları aynı zamanda birer gelişim alanıdır.
Müşteri ilişkileri yönetiminin müşterilerle iletişim alanlarına değinilen bu programda, iletişimin aslında bir süreç olduğundan söz edilerek, süreç içinde kaynak ya da gönderici, mesaj ya da ileti, alıcı ya da hedef, kanal ve gürültü olmak üzere 5 ögesi olduğu vurgulandı. İletişim sürecinin ardından iletişim türlerine değinildi ve iletişimin temel alınan ölçütlere göre farklı biçimlerde sınıflandırılabileceği tespiti yapıldı. Örneğin grup ilişkilerinin yapısına göre yatay ve dikey iletişim, kullanılan kodlara göre sözlü, sözsüz ve yazılı iletişim gibi.
Ardından müşterilerle iletişimi sözlü, yazılı ve sözsüz iletişim olarak sınıflandırarak konu örneklerle detaylandırıldı. Tüm örnekler, müşterilerle kurulacak iletişimin en güzel biçimlerine ve yapılmaması gerekenlerine dayandırıldı. Öte yandan işletmelerin çoğunda müşterilerle yüz yüze ya da telefonla iletişim sürecinde çeşitli zorlukların ve sorunların yaşandığı gözlenmektedir. Bu sorunların büyük bir kısmı etkili dinlememekten kaynaklanan iletişimsizlik sonucu yaşanmakta ve çalışanların iletişim becerilerinin geliştirilmesiyle önemli ölçüde azalmaktadır. Bu programda iletişim nedir? İletişim araçları nelerdir? Ve müşterilerle iletişim kurulurken iletişim araçları en doğru nasıl kullanılabilir? Sorularına değinildi. İle ilgili daha ayrıntılı bilgiye Müşteri İlişkileri Yönetimi ders kitabının ikinci ünitesinden ulaşabilirsiniz.